Neler yapılabilir buralarda? Hem buraların orman oraya kadar gitmeni değecek kadar güzel.
Nereye baksanız güzel çıkar.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bulunduğumuz yer Bursa ili Mustafa Kemal Paşa ilçesi sınırları içinde bulunan Suuçtu Ekoturizm rotamız. Ekoturizm Türkiye'nin gündemine 2017 yılında Orman Genel Müdürlüğümüzün ormanlık alanlardaki yürüyüş parkurlarının, doğal güzelliklerin, bazen tarihi güzelliklerin de eşlik ettiği yapıların vatandaşlarımıza tanıtılması, onların istifadesine sunulması maksadıyla yaptığımız çalışmalarımızın bulunduğu yerler. Ekoturizmle alakalı yaptığımız eylem planında 2028 yılı sonuna kadar bu sayıyı 200'e ulaştırmayı hedefliyoruz.
Fotoğraf alabilir miyiz?
Çok güzel oluyor yani.
Gerçek var genelde alalım yani.
Bilmiyorum.
Evet. Bu bizim şeyi boş ver. Bizim yangını boş ver. Adem mi?
Niagara Şelalesi.
Her mevsimi ayrı güzel bu rotaların. Burayın yazın ya da işte sonbaharda gelseler vatandaşlarımız çok daha farklı güzellikleri görebilecekler. Bu yıl bir de bildiğiniz gibi aile yılı, 2025 yılı aile yılı ilan edildi. İnşallah Geleceğe Nefes kampanyamız var biliyorsunuz ve her yıl binlerce, milyonlarca fidanı hatta toprakla buluşturuyoruz. Geleceğe nefes, ailelere nefes olsun inşallah temasıyla bu yılı değerlendireceğiz. Niye ya da niye sahip? Niye korunmuş?